Yeni mezarlar
Hani göreceğiz şeyleri ileride. Yani sabah namazından geldiler, karanlık, gömdüler. Akşam namazından sonra geliyorlar, karanlık, gömüyorlar. Yatsı namazından sonra hakeza karanlık, gömüyorlar. Yani beş vakit namazdan sonra burası mutlaka gömülüyor.
Bizde niye Türkiye'de öyle bir
Yani gündüz gözü işte bizde o şey var. Ama normalde tabii önemli işlerimizde acele ediniz veyahut da bu işte nedir? Cenazeyi bir an önce defnetmek. İkincisi işte evlenmeyi serileştirmek, çabuklaştırmak. Hayırlı işlerde acele ediniz diyor ya. Onun için burada hemen vefat ettiği zaman